Arkadaşlar organik asit ve esterlerle alakalı üniversite sınavlarında çıkmış son bölümdeyiz artık. Son düzlükteyiz. Ee, soruların son düzlüğündeyiz. otuz birinci sorumuzda kalmıştık. otuz birinci soruda bir organik X bileşiği ile ilgili bilgiler şöyledir. Moleküldeki tüm karbon atomları S P küp hibritleşmesi yapmıştır. Bu soruyu nasıl buraya koyduk? Herhalde şıklarla alakalı olsa gerek, ester ifadesi yer aldığı için. S P küp hibritleşmesi yapmışsa arkadaşlar alkan olması lazım. Sikloalkan veya alkan olması gerekiyor. Bütün karbon atomları doymuştur. Karbonun fonksiyon, fonksiyonel grubunda içermez dediğine göre arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Zira esterlerde karbonil grubu var, aldehitlerde karbonil grubu var, alkinlerde S P hibritleşmesi yapan karbon atomları var, alkenlerde de S P kare hibritleşmesi yapan karbon atomları var. otuz ikinci sorumuzda bütanoik asit ve metil propanoat. Bunların yapılarını ben yazayım arkadaşlar. Bütanoik asit C H üç, C H iki, C H iki, C çift bağ O, O H, bütanoik asit. Metil propanoat, propanoat dediğine göre propanoik asitten türeyen olacak. Dolayısıyla propanoik asitin asit kısmını yazdıktan sonra alkolden gelen metil kısmını ilave ettim. Hangisi yanlıştır? Kapalı formülleri aynıdır. E, ikisi karbon atomları aynı olan organik asit ve ester bileşikleri olduğu için birbirleriyle izomerdir. Kapalı formülleri aynıdır. Birbirlerinin yapı izomeridir. Her ikisi de karbonil grubu içerir. Her ikisi de indirgenerek alkol oluşturur. Evet arkadaşlar, organik asitler primer alkollere kadar indirgenebiliyorlar. Esterler ise indirgendiklerinde arkadaşlar organik asit kendisini oluşturan organik asit ile alkolü oluşturur. Her ikisi de alkol oluşturur. Her iki bileşiğin de kaynama noktaları aynıdır. Arkadaşlar bileşikler tamamen farklı bileşikler. Farklı bileşikler, saf bileşikler, bileşik olduklarından dolayı da saf madde olduklarından dolayı da kaynama noktaları birbirinden farklıdır. Alkollerde hidrojen bağı vardır. Esterlerde hidrojen bağı yoktur. Tekrar ediyorum, organik asitlerde hidrojen bağı vardır. Esterlerde hidrojen bağı yoktur. Hidrojen bağı içeren bileşiklerin kaynama noktaları da daha yüksektir. Organik asitlerin kaynama noktaları esterlere göre daha yüksektir. Sorumuzun yanlış cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar otuz üçüncü sorumuzda karboksil asitlerle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Moleküller arası hidrojen bağı içerir. Biraz önce kullandım arkadaşlar. Organik asitlerin şöyle bir R, C, O, O, H hidrojen atomu gördüğünüz gibi oksijene bağlanmış. Hidrojen fon elementlerinden herhangi birisine bağlanıyorsa bu moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Sulu ortamda sodyum bikarbonatla tepkime verirler. Arkadaşlar yapısında karbonat iyonu içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Organik asitlerle de reaksiyona girerler. Vermezler demiş arkadaşlar. Tekrar okudum cümlemi. Vermezler demiş. Onun için bu ifade yanlıştır. Bu sorunun doğru cevabı da B şıkkıdır. Alkoller tepkimesi sonucunda organik asitler esterleri oluşturur. Organik asitler lityum, alüminyum hidrür, sodyum bora hidrür gibi kuvvetli indirgenlerle indirgenerek primer alkollere kadar indirgenebilirler. Fonksiyonel grupları karboksil grubu dediğimiz C O H gruplarıdır. Sorunun doğru cevabı arkadaşlar B şıkkıdır. Arkadaşlar otuz dördüncü sorumuzda yapısında yalnız bir karbon atomu içeren organik bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani yazabiliriz yapısında tek karbon atomu içerdiği için. A şıkkından itibaren ben yazmak istiyorum arkadaşlar. A şıkkı asit anhidritleri. Anhidritlerin genel yapısı şeklindedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kere zaten şuralara radikal yerlerine hidrojen yerleştirsek bile en az iki tane karbon atomu içermek zorundadır. B şıkkı karboksilli asitler C çift bağ O, O H grubunu içermeli. Burada da radikal olabilir. Hidrojen de bağlanabilir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur. Eterler C şıkkında R, O, R şeklindedir. İki tane radikal grup olmalı. En az iki karbon olmalı. D şıkkında ketonlar R karbonil grubuna iki tane radikal grubun bağlanmasıyla oluyor. En az iki tane karbon atomu olmalı. E şıkkında esterler C çift bağ O, O, R grubu içermeli. Şurada hidrojen olabilir. Şurada sadece hidrojen olabilir. Dolayısıyla en az iki tane karbon atomu içermeli. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. iki bin on bir L Y S sorusu arkadaşlar. Arkadaşlar otuz beşinci sorumuzda iki propanol bileşiği ile alakalı. iki propanol. Dolayısıyla ben iki propanol bileşiğini yazayım. Propanol dediğine göre üç tane karbon atomu içerecek. İkinci karbon atomumuzda da alkol grubumuz var. bir molünden uygun koşullarda bir mol su çıkarılması. Arkadaşlar buradan su çıkarttığımız zaman Zaitsev kuralını uygulayacağız. Hidrojen az olandan hidrojen alacağız. Fark etmiyor. İkisinde de hidrojen atomu aynı olduğu için C H iki çift bağ C H, C H üç elde edilecek. Bu bir alkendir. Dolayısıyla alken elde edilecek. Sadece bu ifadeden sorunun doğru cevabı çıktı. Diğerlerine de bakalım arkadaşlar. iki molünden uygun koşullarda bir mol su çıkartmasıyla bunun iki molünden bir mol su çıkarttığımız zaman arkadaşlar C H üç, C H, C H üç, iki mol buradan kullanacağız. Oksijen kalıyor. C H, C H üç, C H üç. Dolayısıyla ne yaptık arkadaşlar? Eter elde ettik. Buradan bir de su çıkartmış olduk. Eter elde edilir. Asitik ortamda yükseltgenmesiyle sekonder alkol olduğu için arkadaşlar yükseltgendiklerinde sekonder alkoller ketonları oluşturur. Dolayısıyla keton oluşacak. Bu da yine herhalde şıklarda ester ifadeleri yer aldığı için buraya yerleştirdiğim bir soru olmuş. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Yalnız birinci öncülde de çıkmaktadır. Bu da yine iki bin on bir L Y S'de çıkmış bir soru arkadaşlar.
Arkadaşlar otuz altıncı sorumuzda bir mol asetik asit ile bir mol metil alkolün asit katalizörlüğünde ısıtılması. Evet, asetik asitimiz C H üç C çift bağ O O H artı metil alkolümüz C H üç O H. Esterleşme tepkimesi arkadaşlar. C H üç önce asit kısmını yazdım. Daha sonra alkolden gelen alkil grubunu oksijene bağlayarak esteri elde ettim. Hangileri doğrudur? Dolayısıyla okuyacak olursam adını, alkolden gelen alkil grubunun adı metil, organik asit iki karbonlu olduğu için etan, sonuna oat ekini getiriyoruz. Metil etanoat. Etanoat yerine asetat, asetik asitten adı asetat da kullanılır. Dolayısıyla birinci doğrudur. Etil asetat yanlıştır. Metil dedik zaten yanlıştır. Dimetil keton, keton oluşmuyor zaten. bir mol su çıkar ifadesi doğrudur arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı bir ve dört D şıkkıdır. Arkadaşlar otuz yedinci sorumuzda aşağıdaki verilen bileşiklerden hangisinin adı karşısında yanlış olarak verilmiştir? Bir kere arkadaşlar fonksiyonel grup içer-, içeriyorsa en küçük rakamı fonksiyonel grup gelecek. Numaraya verdiğim zaman bir, iki, üç numaralı karbon atomunda, dört, beş, altı numaralı karbon atomunda dallamalarım var ve fonksiyonel grubum O H olduğu için O H küçük rakama gelecek. altı metil, üç, yedi tane karbon atomu içerdiği için heptan, ol eki sonuna getirildi. Doğrudur A şıkkı. Arkadaşlar bu bir eter bileşiği. Eter bileşiğinde radikallerin isimleri söyleniyor. üç karbon propil, bir, iki, üç karbon bütil, bütil propil eter şeklinde isimlendirilir. Doğrudur. C şıkkı bir ester bileşiği arkadaşlar. Ester bileşikleri okunurken alkolden gelen alkil grubunun adı önce söyleniyor. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla ne olacaktır? Bütil. Bütil. Daha sonra da organik asit adı bir, iki, üç, üç karbon olduğu için propanoik asit. Propan sonuna oat eki getiriliyor. Bütil propanoat olacak. Etil bütanoat ifadesi yanlıştır. Sorunun doğru cevabı arkadaşlar C şıkkıdır. Diğer şıkları da inceleyelim. bir, iki, üç, dört. Dolayısıyla numaralama işlemi buradan olmalı. üç, dört, beş, altı, yedi. Ters olsaydı bir, iki, üç, dört olacaktı. Yine aynı yerde fark etmiyor. Üçüncü karbon atomunda ikili bağ olduğu için e, altı tane karbon atomu içer. beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olduğundan dolayı hepten olacak alken olduğunu göstermek için D şıkkımız da doğrudur. E şıkkına baktığımızda arkadaşlar bir aldehittir E şıkkı. O zaman karbonil grubu bir numara olacak. iki, üç, dört, beş. iki numaralı karbonda çift bağ içerdiği için iki penten. Aldehit olduğundan dolayı da sonuna al eki getirilecek. iki pentanal E şıkkı da doğrudur.
Arkadaşlar otuz sekizinci sorumuzda iki farklı bir ve iki organik bileşiklerle ilgili şu bilgiler verilmiştir. Birinci bileşik en küçük sayıda karbon atomuna sahip simetrik eterdir. Hemen yazıyorum arkadaşlar. En küçük sayıda karbon atomuna sahip simetrik eter. Yani radikalleri aynı. İkinci bileşik karbon sayısı üç olan bir esterdir. Karbon sayısı üç olan esterlerimi C H üç, C çift bağ O, O C H üç, karbon sayısı üç olan ester veya farklı da yazabilirim. Hidrojen, C çift bağ O, O, C iki H beşte yazabilirim arkadaşlar. bir ve ikinci bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci bileşik iki mol metil alkolün asitik ortamda kondensasyon tepkimesiyle oluşmuştur. Evet. C H üç O H. Bundan iki mol alıp bunları birleştirdiğimizde arkadaşlar C H üç O, C H üç elde ediyoruz su çıkartarak. A şıkkı doğrudur. İkinci bileşik etanoik asit ve metil alkolün uygun koşullarda kondensasyon. Ee, etanoik asit evet ve metil alkol evet kondensasyon tepkimesidir. C şıkkı. Birinci bileşik moleküller arası hidrojen bağı yapmaz. Birinci bileşiğimiz eter. Eterde gördüğünüz gibi hidrojen fon elementlerinden herhangi birisine bağlanmamış. Dolayısıyla hidrojen bağı içermez. Doğrudur. Her iki bileşikte bir ve iki de polar yapıdadır. Oksijen atomları içerdikleri için polar yapıdadırlar. Bunlara bir kırık doğru kazandıracak oksijen atomları polarlık kazandıracak. Birinci bileşik yükseltgenebilir. Eterler yükseltgenemez arkadaşlar. Bu ifade üniversite sınavında çıkmış sorular içerisinde beş altı kez karşımıza çıktı. Eterler yükseltgenemezler. Sorunun doğru cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar organik asit ve esterlerle alakalı otuz dokuzuncu ve son sorumuzdayız. Üniversite sınavlarında çıkmış iki bin on üç L Y S sorusu. Molekül formülü verilen bileşiklerden hangilerinde karbonil grubu olabilir? C üç H sekiz O diyor. C üç H sekiz O arkadaşlar. C üç H sekiz O, C N H iki N artı iki O yani alkol ve eterlere ait bir genel gösterimdir. Karbonil grubu eğer bir bileşik içeriyorsa arkadaşlar karbonil grubu mesela ketonlar için, mesela aldehitler için ben bunu sıraladığım zaman genel formülleri C N H iki N O şeklinde olur karbonil grubu. Esterlerde de vardır karbonil grubu. Organik asitlerde de vardır karbonil grubu. Ama C üç H sekiz O tarzı bileşiklerde karbonil grubu yoktur. Olabilir dediğine göre yanlış işaretledim. Hemen düzeltiyorum. Bir de karbonil grubu yok. iki de C N H iki N O şeklinde ifade ettim. Dolayısıyla yazabilirim. Mesela keton olabilir. Karbonil grubu içerebilir. Mesela C H üç, C H iki aldehit olabilir. C çift bağ O, H karbonil grubu içerebilir.
iki de içeriyor. üçte C N H iki N artı iki O iki diyor arkadaşlar. O ikide de olmaz. Çünkü mesela bir organik asit yazacak olursam C H üç C O H yazacak olursam C iki H dört O iki şeklinde, yani C N H iki N O iki organik asitler ve esterlerin genel gösterimi. Dolayısıyla C N H iki N artı ikiye denk geliyor yine. Bu olsa olsa yine polialkol, yani birden fazla O H grubu içeren bir alkol sınıfı bileşiktir. Dolayısıyla karbonil grubu olabilir dediği için arkadaşlar yalnız iki A şıkkıdır. Arkadaşlar fonksiyonel gruplarla alakalı da soru çözümleri organik asit ve esterlerle alakalı büyük bir kısımda bitmiş oldu. Geriye amitler, aminler, amino asitler, karbonhidratlar, arenler, yani aromatik organik bileşikler kaldı. O soruların çözümlerinde de tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi çalışmalar diliyorum.